Eylül ayı itibariyle faaliyete başladık biliyorsunuz. beş, dört kurumla başladık. Çok yakın zamanda da emniyet birimimiz gelecek bir iki haftalık süreç içerisinde. Bununla birlikte şu ana kadar Eylül'den itibaren yedi yüz altmış dokuz bin bir çağrımız var. Bunun yüzde doksanı asılsız çağrılardan ibarettir. Zaman zaman asılsız çağrıların çok arayanları da tespit ediyoruz. Örneğin sekiz bin defa özellikle bir vatandaşımız arıyor. Bununla ilgili tespitimizi yaptık. E, cezai müeyyide uygulayacağız. E, sekiz bin çağrının yanında üç bin defa arayan vatandaşımız, iki bin defa arayan vatandaşlarımız da var. Kedim çok miyavlıyor. Ne yapabilirim? Telefonum faturam çok geliyor. E, neden bu kadar çok geliyor? Evde annem yok. Benimle sohbet edebilir misiniz annem gelene kadar? E, evlenme teklif eden veya e, şeyde yaylaya çıkan vatandaşlarımızdan e, telefonum çekmiyor burada. E, saatim de yok. Saatin kaç olduğunu soran, e, bununla birlikte muhabbet için aramak isteyen birçok e, bunun gibi asılsız ihbarlarımız var.
Tamam beyefendi, ben size bir ön kayıt sayfası oluşturup sağlık ekiplerine yönlendireyim, olur mu?
Tamam. on otuz.
Muhtemelen pozitif.
Olumsuz dinlemede merkez.
Anlaşıldı arkadaşlar. Vaka için uygun musunuz?
Bu Covid'tir ama enfeksiyonumuz var Fadime Hanım dedi bu şey de olmayabilir.
Rehabilitasyonda kim var?
Hani.
Seksen beş yirmi arızalı mı?
Fazla seksen beş yirmi arızalı mı?